Oo, şu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aşırı pratik e, tavada pizza yapacağız. Çok beğeneceksiniz. Çok lezzetli ve çok pratik olacak. Hemen başlıyorum. Şöyle bir e, yoğurdum, üç buçuk bardak e, unum, bir tane yumurtam, bir kabartma tozu, biraz da bir çay kaşığı da e, tuzum var. Çok pratik, çok güzel olacak. Evet, önce yumurtamızı koyuyoruz. Şöyle. Sonra yoğurdumuz. Evet arkadaşlar. Karıştırıyorum. Ve tuzumuz. Karıştıralım. Unumuz ve kabartma tozumuz. Biraz unumuzdan, biraz kabartma tozumuzdan karışık koyalım. Şimdi bunu arkadaşlar ele yapışmayan bir hamur kıvamına getireceğim. Ee, orta sertlikte bir hamur olacak. Çok da yumuşak bir hamur olmayacak bu. Pizza hamuru çünkü. Orta yumuşaklıkta bir hamur haline getireceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuz olmak üzere. Şimdi beş dakika bu hamurumuzu dinlendireceğim. Hemen açacağım pizzamı. Şu şekilde bir hamur. Dediğim gibi orta sertlikte, çok çok yumuşak değil, çok sert değil. Orta yumuşaklıkta bir hamur. Buradan iki tane pizza elde edeceğiz. İki tane pizzamız olacak. Ben şimdi hemen bir tanesini yapıyorum. Şöyle hamurları eşit iki beze yapacağım. İki tane çok güzel pizzamız olacak. Evet arkadaşlar, pizzamız hamuru bu kadar yeterli olacak. Ben size hemen kalınlığını göstereyim. Şöyle bir katmer kalınlığında diyebiliriz. Evet, bunu hemen tavamıza, içine çok az bir yağ damlatacağım ama çok az. Hemen tavamızın altına. Arkadaşlar birazcık böyle büyük açtım çünkü şöyle kenarlarından şöyle hafif gelsin istedim. Şu şekilde hamurumuz. Ve arkadaşlar üzerine böyle çatalla şu şekilde delikler açıyoruz üzerine. Evet, tamam. Arkadaşlar malzememizde şöyle bir salça karışımımız var. Ben bunu hemen size anlatıyorum. Malzememizde bir e, kaşık köy salçası, bir kaşık hazır salça, e, bir kaşık ketçap, iki yemek kaşığı sıvı yağımız, iki yemek kaşığı da su koydum arkadaşlar. Tuz koymadım çünkü tuzu köy salçamın içinde tuz vardı. Eğer siz köy salçanız yok da hazır salçadan yapacaksanız içine de bir tatlı kaşığı tuz ekleyebilirsiniz. Bu arada, bu arada şöyle üç tane biberimiz, Ee, sekiz on tane siyah zeytinimiz, içini çekirdeklerini çıkarttık. Yine o kadar bir yeşil zeytinimiz. Ee, sonra şey mısırımız ve üzerine serpmek için de kaşarımız var. Evet, altını hiç açmadan önce salçalı karışımımızdan gezdiriyorum. Henüz tavamın altını yakmadım arkadaşlar. Zaten bir beş dakikada, beş dakika ile on dakika arası pişecek. Önce malzemeleri soğuk tavada böyle yay. Evet, şöyle mısırımızı yayıyoruz. Şu şekilde kaşar. Evet arkadaşlar, en sonda böyle kaşarımızı yayıyoruz. Böyle arada büyük kaşarlar da gelebilir. Önemli değil. Şu şekilde. Arkadaşlar şimdi ağzına bir kapak kapatacağım ve altı kızarana kadar pişireceğiz. Altını açıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, şu şekilde hemen size altını da göstermek istiyorum. Şu şekilde tavamız, pizzamız pişti.
Oo, şu şekilde arkadaşlar.